Çin'de sokak ortasında zorla anal test yapılan kadına ne diyorsun? Senden duyuyorum. Doğrudur amına koyayım, yaparlar. O şeyi gördüm ben. Yani böyle şeyleri ben genellikle baştan sona seyretmiyorum. Ortasında kapattım. Covid'de karantina var ya bunlarda. Yangın çıkıyor, yine de çıkarmıyorlar dışarı amına koyayım ve dışarı çıkarmadıkları için 10 kişi falan ölüyor. Galiba Uygurlu bir de bunlar. Yani şu devirde hala böyle otoriter devletler ayakta kaldı ya artık. Bu kapitalizmin başarısı, söyleyeyim sana. Çin gibi boktan bir ülkeyi ayakta tutan serbest piyasadır, kapitalizmdir. <laughs> İşte. Çünkü surplus o kadar fazla ki maymunları bile yaşatıyor. Amına koyayım. Yani otoriter bir ailede doğduğunuzda bile hayata 1-2-0 geride başlıyorsunuz. Bir de otoriter bir ülkede yaşamayı siz düşünün. Ki Türkiye'de <laughs> yaşıyoruz ama Çin'de değiliz çok şükür. Yani özgür olduğumuz söylenemez ama Çin'le mukayese etmem Türkiye'yi. O kadar da değil. Çin ayrı bir level yani artık. Amına koyayım, adam neydi bu? Jack Ma mıydı? Alibaba'nın işte kurucusu. İki laf etti, ortadan kayboldu. Adamdan haber alan yok. Lan <laughs> Allah Allah. Kimse bir şey diyemiyor adamlara ya. O kadar güç sahibi ki. Neyse arkadaşlar. Çin'i siktim öldü. Rençber Ozan gömdü. Boş ver şimdi. <laughs> Troçkist kırması Menşevik alaşımı oportunist cepheyi de yerle bir edecektir. Yaşasın Mao, Stalin, Lenin yoldaşların ışıklı yolu. Sizin o yolunuzun ışıklarını götünden sikeyim ben. Söylediği şey de fok balıkları ölmesin kıvamındaydı. Yani bir ekonomik, hatırımda ne söyledi? Ekonomik açıdan iğneledi hükümeti ama hükümet iğnelenir mi orada Çin'de yani?